Azize, yaşadığı bunca zorluktan ve yıpratıcı olaydan sonra artık net bir duruş sergilemektedir. Devran'a olan duyguları hala taze ve güçlüdür ama artık gizli saklı bir ilişki yaşamak istemez. Hayatındaki belirsizliklere bir son vermek için Devran'ın ailesiyle birlikte gelip kendisini resmen istemesini, evlilik sürecini geleneklere uygun bir şekilde başlatmasını ister. Devran, Azize'ye olan aşkı karşısında bu isteği sorgusuz kabul eder. Fakat bu karar, özellikle Alazlar ailesinin içinde büyük bir tepkiye neden olur. Pervin, bu evliliğin gerçekleşmesini engellemek için harekete geçer. Alaz soyunun devamını Azize ile mümkün görmeyen Pervin, onun çocuk sahibi olmasını istemediği gibi, Devran'ı da onunla bağ kurmaktan alıkoymak için yeni bir plan hazırlamaya koyulur. Bu plan, sadece Azize'nin hayatını değil, ailenin dengesini de sarsabilecek türdendir. Vahap da bu evliliği uygun bulmaz ama sessiz kalmayı tercih eder. Çünkü Pervin gibi açık düşmanlık göstermese de o da Devran'ın bu kararından memnun değildir. Öte yandan Cemo, Devran'a olan öfkesini daha da büyütmektedir. Bir yanda Meryem'le yaşananlar, diğer yanda Azize'nin Devran'a olan desteği. Cemo, bu durum karşısında büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Ablasıyla da tartışmaya girer. Azize ise tüm olanlara rağmen kalbinin sesini dinlemektedir. Devran'a duyduğu sevgi, onun göze aldığı riskleri artırmakta. Yaşanacak tüm olumsuzluklara karşı daha cesur adımlar atmasına neden olmaktadır. Bu bölümde öne çıkan bir başka cephede, Zeliha ile Yusuf arasındaki bitmek bilmeyen gerginliktir. Aralarındaki geçmiş hesaplaşmalar hala kapanmamıştır. Zeliha'nın keskin dili ve Yusuf'un inatçı yapısı yüzünden ilişkileri çıkmaza girmeye başlar. Ancak bu sürtüşmelerin altında bir başka duygu da gizlidir. Geçmişte yarım kalmış bir hikayenin izleri, hala tazeliğini korumaktadır. Bütün bu gelişmelerin ortasında, Meryem'in yalnızlığı daha belirgin hale gelir. Devran'ın ilgisini yeniden Azize'ye yöneltmesi, Meryem'i iyice yıpratır. Kendisini dışlanmış, değersiz ve kullanılabilir hisseden Meryem, içine kapanarak karanlık bir ruh haline bürünür. Bu ruh hali, onu tehlikeli düşüncelere ve planlara sürükler. Sessizce hazırladığı hamle, yalnızca kendisini değil, Devran ve Azize'nin tüm geleceğini tehdit edecek bir krize dönüşebilecek kadar güçlüdür. Meryem'in yapacağı bu hamle, dizinin dengelerini yeniden alt üst edebilir. Bölüm genelinde aşk, sadakat, aile baskısı, geçmişin yükü ve intikam duygusu iç içe geçer. Her karakter kendi iç savaşını verirken, en büyük mücadele Azize ve Devran cephesinde yaşanır. Gerçek aşkın önündeki engeller büyürken, bu aşka karşı duran herkes kendi cephelerinden saldırı başlatır.